Bugün Diyarbakır'daki vatandaşlara olası bir seçimde oyunuzu kime verdiniz diye sorduk. İşte mikrofonumuza gelen cevaplar.
Ji bo azadiyê em ê dengê xwe didin DEM Partî ku hilbijartineke nû çêbin dîsa em ê bêjin DEM Partî.
Bilmiyorsunuz. Ben elli beş yaşındayım, şimdiye kadar Kürtlerde başka bir partiye vermemişim.
DEM Parti'ye
De, tabii tabii şimdiye kadar ha, yanlış yok. Çünkü DEM Parti barışa yanadır.
Vallahi ben kendime vereyim. Kel olduğum için. Bak, benim oyum bellidir.
Kim?
Ben bugüne kadar sağa mağa vermemişim. Türk soluna da vermemişim. Kim benim için mücadele etmişse benim oyum onadır.
DEM Parti'ye veriyorum.
Oy vermem abi ben. Direkt olarak yok, vermem.
DEM Parti'ye.
Yedinci okuyum diyelim.
Efendim?
Yedinci okuyum diyelim. Altı ok ya. Hani bir de yedinci ok da benim. Çok ince espri.
Dayıcım, olası bir erken seçimde oyunuzu kime verdiniz?
D M.
Dem.
Evet.
Oyumuz bellidir.
Bize kim ama bak, hemen şaşın abi.
Siyasi partileri açığa vurmak biraz sıkıntılı oluyor.
İpucu da verebiliriz.
Ülkenin hali de ortadadır. yüz vatandaşın doksanı hemen hemen ne cevap vereceği bellidir yani. Ülkenin son geldiği durumu da hepimiz görüyoruz. İzleyiciler benim ne cevap verdiğimi anlamıştır.